Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün uzun zamandan sonra yine Free Fire'ye geçiyoruz. Bugün elmas yatırdık arkadaşlar. Bir 200 falan elmas var, 250 falan var. Tam bize göre arkadaşlar, az yükledik. Umarım beğenirsiniz. Ama videomuza geçmeden önce şuradan like atın, abone olun. En kısa sürede 150 olalım ve şimdi videomuza geçelim. Görüyorsunuzdur, şu an geçtik. Ben şuradan Evo silah almıştım arkadaşlar. Ama videoya çekmemiştim. Unutmuştum. Şuradan nerede o? El bombaları. El bombaları. Şu buzu aldım var ya, öyle bir mutlu oldum. İyi. Elmas yüklemeyle geliyor arkadaşlar. Şöyle girelim şu bulutumuzu. Ben çok istiyorum arkadaşlar. Hadi hadi hadi, geldi, geldi mi? Geldi mi? Ancak şöyle boş şeyleri veririz. Hadi 19 basıyoruz. Geldi. Geldi arkadaşlar. Tebrikler. Dansı mı geldi? Bu bulutudur. Ha, bu girişidir arkadaşlar. Son açarım. Açmayayım ya. Ben bunu açmak istiyorum. Şu kıyafet benim tam bana göre. Açtık. Ya öyle bir heyecanlandım ki arkadaşlar. Neyse şu lobim, şu şöyle kasaya bir girelim. O lobideki bulutu kullanalım. Nedir o? Nerede o? Dur önce şunu bir açalım. Aç boş. Neredesin? İfade. Şurada. Şu mu daha iyi? Bence şu daha iyi ya, bakın. Uyumuş geliyor. Uçup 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 geldi. Bence en güzeli bu. Şu ana kadar en güzel o. Başka bakın hiçbir şey getirmiyorlar ki arkadaşlar. Kaç gündür başka şeyler bekliyorum. Daha getirmiyorlar. Gelin şu kutuları bir açalım. Evo silahımızı niye güçlendirmiyoruz? Tamam. Şuradan şey girelim. Ha da şuraya. Var mı burada? Bu ne? Şeytani famas. Yenileyelim bir ona. Yok, gelmiyor. 55, %55 indirim ne be. Neyse şuradan bir çıkalım. Şu kutulardan mağazaya girelim.
Sandıklar nerede? Normal. Sandıkları. Şu bakalım bunlar kaç elmas istiyor. Şunu istiyorum ben. Yok ya, 3 tane sandık bizim ne, 2 tane sandık bizim neyimize. En iyisi şu yeni geleni bir kaç tane. Kaç paramız varsa ona göre harcayalım. 4 tane tek alabildik. Açalım. Tebrikler. Üstü geldi mi? Aynen. Üstü de boş yani, boş. Bomboş bir şey. Şöyle üstünü bir giyelim. Neymiş? Şuradan şu üstünü. Aa güzelmiş. Oo vallahi iyiymiş. Şuradan ne alacağız? Kimin üstü geldi ya bu arada? Şuradan şu üst mü geldi? Kafası bende var ama altı yoktu. Şöyle bir insanların yanına gidelim. Gidemiyor ki. Ha. Oy efsane. Şuna bakar mısın ya? Oy arkadaşlar. Sanki dünya birincisi geliyormuş gibi. Elimizde de Evo silahımız. Güzel, bence çok güzel. Ya başka bir şey yok mu ya? Şöyle 9 elmasa falan çevireceğimiz şöyle bir çıkak. Şuradan başka bir şey yok ki arkadaşlar. Vallahi bir şey getirmiyorlar. Şu silahlar falan. Boş. Bunu alacağım arkadaşlar. Ben bunu alacağım. Dur. Başka birisine gerek. Neyse arkadaşlar. Vallahi bir şey olmuyor. Bu kadar da arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şuradan like atıp abone olun. Seviyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bu arada videoyu kapatmadan önce başka bir tane video var. Adını bilmiyorum ama resmini şuraya koyacağım. Onunla devam edeceğiz bence. Yani kendi ülkemizi kuracağız falan, öyle bir şey. Kendi adamımızı falan kuracağız. Umarım seversiniz yani o oyunda. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere.